Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu. Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu. Salınır Tuba dalları, Kur'an okur hem dilleri. Salınır Tuba dalları, Kur'an okur hem dilleri. Cennet bağının gülleri kokar Allah deyu deyu. Cennet bağının gülleri kokar Allah deyu deyu. Yunus Emre var yarına, koma bugünü yarına. Yunus Emre var yarına, koma bugünü yarına. Yarın Hakk'ın divanına varam Allah deyu deyu. Yarın Hakk'ın divanına Varam Allah deyu deyu. Rabbim yollarımızı cennete giden yollardan eylesin. Yunus Emre ne güzel söylemiş. Bugünü yarına bırakma. Yarın Hakk'ın, Rabbin, Yaradan'ın, Allah'ın divanına, huzuruna çıkınca ne yapacağız? Bugün yapmamız gerekenleri ihmal etmeden, yapmamız gerekenleri yaparak Hakk'ın ve halkın rızasına ram olarak bir şeyler yapmak en güzeli maharet. Allah okuyan, okutan, okuyan, okutanları maddi manevi destek olanlardan eylesin hepimizi. Irmaklar akar fakat biz ırmağı içinden mi hissedeceğiz, dışından mı seyredeceğiz? Ya da ırmakları hiç göremeden mi gideceğiz? Maddi gözle bir de manevi gözle bakış vardır. Maddeye sabretmeyen manadaki bakışı da yakalayamaz. Onun için üstadların hepsi büyük zahmetler çekmiştir. Alimlerin, ulemanın, imamların, hatiplerin, vaizlerin, hafızların, önderlerin, bilginlerin, aşıkların, katiplerin, gönül insanlarının, sanatkarların hepsi büyük imtihanlardan geçmiştir. Ama sabredince mükafat geliyor işte. Peygamberler en başta olmak üzere. Yunus Emre ne imtihanlardan geçmiş ki bu inceliğe erişmiş. <clears throat> Dağlarla, çiçeklerle, hayvanatla, bize göre cansız olan varlıklarla dahi konuşma mertebesine erişmiş. Biz kendimizle konuşamıyoruz ki başkasıyla konuşabilelim. Alttan almak. Rahman sabrı tavsiye eder. Şeytan aceleyi. Onun için Rahman'ın kulları sabrı elden bırakmaz. Sabır bizi en güzel yere götürür. Sabır ve sebatta devam edelim. Yunus Emre'nin yolunu yol bilelim. Maneviyat önderlerinin hak yolculuğunu takip edelim. Mevlam neyler? O zaman neylerse güzel eyler işte. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a hepinizi emanet ediyorum. İlk ezberlediğimiz ilahi buydu çocukluğumuzda. Şol Cennetin Irmakları. Merhum Hafız Ali Okumuş dedemle Hayatta olan kıymetli babam Hafız Hüsnü Okumuş ve çok kıymetli anneciğimiz Zeynep Okumuş'la beraberce, kardeşlerimle beraber oturur söylerdik. Küçücük namzet hafızlar evi, camiyi, meclisi şenlendirirdik. Ne güzel günlermiş. Allah o günlerin feyzini, bereketini üzerimizde daim eylesin. Sizin evlerinizde böyle Kur'an ailesi, gönül ailesi olsun inşallah. Görüşmek üzere efendim. Allah'a ısmarladık.